Merhaba arkadaşlar. Size kullandığım FX12 Özkanlar marka silahımı tanıtmak istiyorum. Almak isteyen, kullanmak isteyenler için bir ön araştırma olur diye. İlk önce silahımızın namlusundan başlayalım. Silahımız İtalyan çeliğinden yapılma, firmanın söylediği bu. 18.3 18.4 namlu çapına sahip bir silahımız. Silahımızın şeriti gümüş kaynaklı. Kopmaması açısından önemli bir olay. Eskiden lehim yapılıyordu bunlar. Bu yüzden sağlam bir namluya sahip silahımız. Alaşımlı gövdesi. İki kitlemeli döner kafaya sahip. Kinetik sistem silah. Ahşapları Türk cevizinden normal. Hiç kinetik sistem görmeyen arkadaşlar için hemen bir açalım. Faydası olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, silahımızın icra yayı dipçiktedir. Dipçikte ön tarafta herhangi bir icra yayı, makinizma, gaz pistonu vesaire hiçbir şeyimiz yok. Bu yüzden silahın kinetik sistemin özelliği bu. Temizlemesi çok kolay. Kullanışlı. Burada bir ağırlık olmadığı için dengeli, hafif silah. Silahın 3 kilo civarı hafif bir silah. Silahımızda fiber optik arpacığımız mevcut. Fabrikada üstünde geliyor. Şokları da 7 santim boyunda Optima şoklarımız mevcut. İlk çıktığında FX12'ler 5 santim olarak çıkıyordu. Bize gelen 7 santim olarak şoklu bir namlu geldi. Bu arada bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şoklarınızı tüfeklere yağlayıp bırakmayın. Yağlayıp bıraktığınız zaman böyle oksitlenme, küf yapıyor. Yani iyilik yapayım derken daha kötü oluyor. Yağlayın, kurulayın, yeniden sıkın. Yağlı olarak kesinlikle bırakmayın. Size bir tavsiyemdir. Şimdi bir seneden beri kullandığım silahla ilgili yaşadıklarımı anlatayım. Üveyik avında başladım. Üveyik avında 4 numara şok kullandım. 4 numara şokta 30 gram BPS'nin eski siyah fişekleri vardı. Onlardan kullandım. Üveyik özel Mega'nın o fişekleri kullandım, 29 gram. Bunlarla çok güzel uzak mesafelerden güzel vuruşlar yaptım. Silahta çok memnunum bu konuda. Yalnız şunu da söylemek istiyorum. Silahım üveyik avında teklemelerle karşılaştım. Bunun da sebebi şuydu. Tüfek uzun geliyor diye ince bir pet kullandım.
Bu yüzden biraz kısaldığı için omuza oturtmadığınız zaman kinetik sistemlerde böyle bir sorun var. Omuza iyi oturtmadığınız zaman teklemeyle karşılaşıyorsunuz. Sadece bu değil. Bundan önce kullandığım İstanbul marka Impala Plus'ta da aynı şekilde yaşadım. Petini kısalttığım an teklemeye başladı. Petini takıyorsunuz. Silahı omuzunuza oturtturduğunuz sürece sıkıntı yok. 24 gramda bile çalışıyor. Üveyik'ten sonra bıldırcın avımıza geçtik. Bıldırcın avımızda 24 gram yavaşça kullandım. Çok güzel, çok uzak mesafelerden de vuruyorsun. Öldürücülüğü çok güzel silahın. 5 numara şoka geçtim. Yakında parçalamasın vesaire diye 5 numara şokta uzaklardan randıman alamadım. Onu söyleyeyim. 4 numara şok çok ideal bu silah için. Ördek ve tahtalı avlarına gidince ben çulluk avcısıyım. Yani bu silahımla çulluk avına gittim ama ekseri başka bir otomatik silahım var, Yıldız marka. Onu sonra ilerleyen dönemde tanıtacağım. Bunda da vurdum. Ama çullukta 5 numara şoku kullandım. 30 gram bir atıyorum zaten. 28 gram da attım. Çok güzeldi. Ama işte dediğim gibi omuza güzel oturtamadığınız zaman sıkıntı yaşıyor. O yüzden gazlı otomatiğimle ava gidiyorum çulluk avında. Silah tahtalı ördek avında 3 numara şok kullandım. Biraz daha toplu atıyor. 32 gram, 34 gram 5 numarayla güzel vuruşlar yaptım tahtalı ördek avlarında. Tüfek fişek konusunda aslında pek seçim yapmıyor diyebilirim. Yani hangi fişeğe attıysam hemen hemen hepsinde randıman aldım. Tabi mesafe açıldığınca bir ortapalar power tapalara göre biraz daha zayıf kalıyor. Silahımız dengeli, hafif, hemen hemen kaliteli malzemelerden üretilmiş bir silah. Yeni almak isteyenler için, çok aksiyon yaşamayacak avcılar için ideal bir silah. Tavsiye edebileceğim bir silah. Bunların yeni FX17, FX15, FX19'da yeni modelleri çıktı. Onların görselde biraz daha farklı. Burada kapak var. Bütün geliyor makinizması. Ama bence bu ideal. Hem fiyat açısından hem kullanış açısından. Ötekilerden bir malzeme farkı, artısı eksiği yok. Aynı namlu, aynı krom, aynı alaşımlı, aynı ahşap. Biraz daha süslemeli. Domuz avcıları için kurşun atışlarımı yaptım ama yani ben domuz avcısı değilim. Bu konuda size tam bilgi veremeyeceğim. Ama mesela yatak, duydum domuz avcı yatak bel altı falan atmak için pek tavsiye etmem. Dediğim gibi omuza dayamadığınız zaman teklemelerle sonuç karşılaşıyorsunuz. Yani bu sizin için pek de iyi olmayabilir. Şimdilik videomuz bu kadar. İlerleyen dönemde öbür kullandığım silahları da size tanıtacağım.